Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda engel tanımayan engelli bir arkadaşım var. Çünkü gerçekten yaptığı işler çok aktif birisi bir kere. İnanın onunla tanıştığımız günden beri o sürekli etkinliklerini çoğaltıyor. Ben aynı etkinliklere devam ediyorum. Ama çok keyifli bir sohbet bizi bekliyor. Türkülü mürkülü bir sohbet olacak. Murat Can Ergün konuğumuz. Hoş geldin Murat Can.
Hoş bulduk Sertan Bey.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Valla engelleri tanımadın gene.
Evet.
Geldin stüdyoya, sohbet edeceğiz seninle.
Evet. Evet.
Bugün böyle senden türkü de isteyeceğim.
Evet. Evet.
Mutlaka çalışmaların çünkü gitgide üstüne koyarak ilerletiyorsun müzikte de.
Seve seve. Seve seve.
Ben önce hem senin bu azimli yürüyüşün hem çalışkanlığınla ilgili gençlere, engel görenlere, hayatı kişilere bu bazen insanlar illaki bedenen değil, kendi motivasyonlarına da engel koyabiliyorlar. Bence en kötü engel de bu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Seni dinlemek istiyorum biraz. Ne zaman başladın iş hayatına? Neler yapıyorsun? Neredeydin? Nerelere geldin?
Öncelikle şöyle başlayayım. Öncelikle Sertan Bey, tekrardan konuk aldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Şöyle başlayayım. 19 yaşında çalışmaya başladım. Yaklaşık 11 yıldır çalışma hayatının içindeyim. 2012 yılında Kağıthane'de bir çağrı merkezi sektöründe çalışmaya başladım ve şu anda dünyaca ünlü isim yapmış bir firmada idari asistan olarak çalışmaktayım. Bir yandan sosyal faaliyetlerimize devam ediyoruz. Zehir gibi kitap okuyanlar grubumuz var. Oraya da dahil oldum.
Harika.
Temel Kartal'da bir derneğimiz var. İyilik Yap İyi Ol derneğimiz var. Sanat atölyemiz var. Orada sevgili temel tiyatro eğitmenim, aynı zamanda tiyatro yönetmenim, sevgili emekli edebiyat öğretmenim Dilek Uyar yönetiminde temel tiyatro oyunculuk derslerine başladık. Onun dışında bir yandan klip çalışmalarımız var, akustik çalışmalarımız var. Onlara devam ediyoruz.
Maşallah.
Çalışma hayatına devam ediyoruz. Koro çalışmalarına devam ediyoruz. Bir şekilde hayatı sürdürüyoruz.
Peki zor olmuyor mu bu kadar? Nasıl zaman yaratıyorsun kendine?
Şöyle, hani insan istedikten zaman yaratmak insanın elinde. İnsan istedikten sonra başaramayacağı hiçbir şey yok diye düşünüyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum ama çoğu zaman günümüzde bir de gerçekten böyle 24 saat insanlara yetmiyor diyoruz ya. Bir de biz böyle her yere, ki şu yüzden söylüyorum, ben gerçekten engelleri hiç engelli olarak tanımlamıyorum. Çünkü o engeli onlara koyan biziz. Yani otobüsler, otobüs durakları, yollar, kaldırımlar kesinlikle başka insanların yaptığı düzene göre.
Evet. Evet. Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Yani ben daha önce, bundan bir hafta önce yaşadığım bir olayı anlatayım. Kendi kapımın önünden 600 metre yürüyüp otobüs durağına ulaştım.
Otobüs durağında otobüs geldi. Arkamda tekerlekli sandalyeli bir abimin olduğunu fark ettim ve benim engelim ona göre hafif olduğu için ben önceliği ondan tarafa kullandım. Hani aparatlı sonuçta. Şoförden orta kapıyı açıp rampayı açmasını rica etti. Dedi ki ben işte yetişmem lazım. Rampayı açamam, rampayı açamam. Sen bir sonrakini bekle, sen bir sonrakini bekle dedi. Bunun içinde 153'ü aradım. Çünkü onun oraya nasıl geldiğini ben kendi gözümle gördüm. 153'ü aradım ve böyle böyle bir olayın olduğunu ve bununla ilgili yazı oluşturmak istediğimi oluşturdum. Bu 2 gün önce cevabı geldi. Sonuçta o vatandaş haklı bulundu. Tekerlekli sandalye olan arkadaş haklı bulundu. Önceliğin ondan tarafı olması gerektiğini ve şu anda bir halk otobüsü şoförünü görevden almaya kadar gitti. Sonuçta bir düğme, sonuç itibariyle elektronik bir şey. Bir düğmeye basacak, rampayı aşağı indirecek. Bu kadar. Üşengeçliği yüzünden hani o insanı mağdur etti.
Onu yapma.
Ama ben de vatandaş olarak yapmam gerekeni yapıp kendisine yardımcı oldum.
Evet, tebrik ederim. İşte her vatandaşın gerçekten böyle duyarlı olup bu şikayetleri gerekli yerlere doğru şekilde iletmesi gerekiyor ki kimse bu kadar rahat edemesin.
Evet. Evet.
Peki şu anki işinde neler yapıyorsun? Görevlerin ne?
İşimizde neler yapıyoruz? Yeni başlayacak olan personellerimizin sisteme ön bilgilerini giriyorum. İşte onların kontrollerini yapıyorum. Özellikle personel kartlarını teslim alınması konusunda bir sistemi var onun. O sisteme işliyorum. O süre zarfı içerisinde dışarıdan eleman araştırması falan yapılıyor. O tarz işler yapıyorum şu anda.
Yani hem veri takibi hem verilerin sisteme işlenmesini sağlıyorsun.
Evet. İşlenmesi. Evet.
Peki ne kadar süre daha böyle çalışmayı düşünüyorsun Muratcan?
Yaklaşık 11 yılı devirdik. 2 yıl daha çalışacağım emekliliğe hak kazanmak için.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra da sağlığım el verirse şu anda çalıştığım firmada devam edeceğim. Ama sağlığım el vermezse bundan 2 gün önce şeyi araştırdım. KOSGEB engellilere geri ödemesiz kendi işini kurma imkanı veriyor bir 100 bin lira karşılığında. Bu süre zarfı içerisinde şu anki çalıştığım firma emekli olduktan sonra olmazsa bir enstrüman satış mağazası açmayı planlıyorum.
Müzikle ilgili çalışmalar yapmak istiyorsun. Peki albümlere de çalıyor musun Muratcan?
Yok, daha oralara giremedik.
Giremedim.
Sadece iki tane esere akustik çalışma yaptık. Atalar Stüdyo tarafından sevgili yönetmenim Selvi Alaçayır ve Nihat Batmaz'a da buradan selamlar olsun.
Bir tanesi Karadır Kaşların Yay Eylemişler. Bir tanesi de Muhlis Akarsu'nun çok sevdiğim bir türküsü. Vay Gözünü Sevdiğimin Dünyası. Bu süre zarfı içerisinde tabii sanattan kopmadık. Şu anda tiyatro çalışmalarına devam ediyoruz.
Harika.
İki tane tiyatro oyununda yer alacağım. Bir tanesi değerli edebiyat öğretmenim Dilek Uyar'ın, iki tanesi daha doğrusu. Değerli edebiyat öğretmenim Dilek Uyar'ın yazmış olduğu bir tanesi Yarı Saydam Perşembe Hikayeleri, diğeri de Araba Kabağa Dönmeden. Araba Kabağa Dönmeden de başrollerini oynuyorum. Bir muhasebeciyi oynayacağım. Ondan sonra Yarı Saydam Perşembe Hikayelerinde de bir tane Bay Asil dediğimiz bir karakter var. Onu da Bay Asil'i canlandırmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Harika. Bir şey sormak istiyorum. Tiyatro diğer hayatının diğer bölümlerinde bu yaptığın çalışmalar, provalar, oyunculuk eğitimleri hayatının diğer bölümlerine yansıyor mu?
Evet. Tabii ki. Hayatın kendisi de bir tiyatro sahnesi değil mi zaten?
Kesinlikle.
Çevremize baktığımızda şu anda herhangi bir iş yerinden ya da herhangi bir eylemden ayrıldığınızda o eylem esnasında yanınızda olan insanlar yeni bir iş hayatına geçtiğinizde ya da hayatınızda farklı bir eyleme geçtiğinizde şu anda yanınızda olmuyor. Neden? Çünkü o süre zarfı içerisinde en basit örneği şudur. Hani bir iş ortamından ayrılıp farklı bir iş ortamına geçtiğinizde daha önceki çalışmış olduğunuz firmadaki insanlarla bir türlü görüşemiyorsunuz ya da onlar sizle görüşmek istemiyor. Neden? Çünkü onlar oradaki senin hayatındaki görevini tamamlamış oluyor. Bu tiyatro sahnesinde de böyle. Sonuç itibariyle tiyatro sahnesinde de oyuncular rolünü tamamlayıp rolden çıkıyorlar diğerlerine sıra gelmesi için. Bu da bence hayatın kendisi de bir tiyatro sahnesi diye düşünüyorum.
Değil mi? Peki bu kadar aktif biri olarak sana motivasyon kaynağını sormak istiyorum. Yani bazı böyle insanı sabahtan kaldıran gerekçeler var. Yataktan kaldıran, o sıcak yatağından çıkması gereken nedenler vardır.
Evet.
Şimdi birçok kişi de engelli olsun, engelsiz olsun şunu yapıyorlar. Yani hayatlarında harekete geçirecek bir motivasyon göremiyorlar kendilerinde.
Evet.
Senin motivasyonun ne?
Bende bir kere üşengeçlik yok. Aslında toplumdaki birçok insan ya da çevremizdeki birçok insan yapmak isteyip de yapacağı birçok donanıma sahip. Ama işte üşengeçliklerinin kurbanı oluyorlar diye düşünüyorum.
Kalkmıyorlar. <laughs> Ne harekete geçmeleri lazım.
Evet. Harekete geçmeleri lazım. Sonuç itibariyle en basit örneğini vereyim. Ben haftada 3 gün buradan Kartal'a gelip gidiyorum. Mesela çevremdeki insanlar soruyor. Diyor ki Kartal'a nasıl gidiyorsun? Artık ben alıştığım için bana uzak gelmiyor. Diyorum sen gitmek istersen sen de gidersin.
Değil mi? Evet, gerçekten ulaşımlar aslında müsait.
Evet.
Yani artık trafiksiz bile buradan Kartal'a gidebiliyor.
Evet.
Yani buradan dediğimiz Florya'dan
Evet. Marmara'ya bindiğinizde Kartal durağında indiriyor zaten size en basit.
inebiliyorsunuz. Peki Ve önünde hedefler var mı yapmak istediklerini?
Var.
Tiyatro gibi, müzik gibi, başka alanlar veya bu alanlarda üstüne koymak istediğin şeyler.
Tabii ki. Tabii ki var. Tabii ki var. Sonuç itibariyle temel tiyatro eğitimi ve şu anda yapmış olduğum iki tane akustik eser benim için bir başlangıç. Tabii ki, tabii ki var. Şu anda zaten buradan bir önceki yayından önce ki gittiğimde Tuzla Yayla Mahallesi Engelli Hakları Derneği'ne de seçildim. 14 Mart Tıp Bayramı'nda 14 Mart Tıp Bayramı'nda Pendik Yunus Emre Kültür Merkezi'nde bir konser verdik. Şefliğini de Yurttan Sesler Korosu Koro Şefi Tekin Büyükkaya hocam yaptı. Ona da buradan selamlar olsun. 2023 yılı Cumhuriyet'in 100. yılı olmakla birlikte aynı zamanda UNESCO tarafından Aşık Veysel yılı da ilan edildi. O benden rica etti, beni çalıştırdı, dedi ki bir Aşık Veysel türküsü versem okur musun? O da Sivaslı. Dedim okurum hocam, sağ olsun beni çalıştırdı. O akşamki solo türkümde bir Aşık Veysel türküsü okumaya çalıştım. Aynı zamanda çarşamba akşamları da Bakırköy Halk Eğitim'de yine Tekin Büyükkaya hocamla çalışıyorum. Ona da buradan selamlar olsun. Bir yandan Türk Müziği Korosu devam ediyor. Bir yandan oyunculuk çalışmaları devam ediyor. Bir yandan hem müzik hem oyunculuk hem çalışma hayatı devam ediyor bir şekilde.
Maşallah. Maşallah, harikasın ya. İnşallah böyle üstüne koya koya devam edersin bu çalışmalarının.
İnşallah. İnşallah.
Hiç düşünüyor musun bir orkestrayı yönetmek mesela?
Tabii ki. Tabii ki. Seve seve. En büyük hayalim zaten.
Öyle mi?
En büyük hayalim benim.
Değil mi? Çok...
Yani müziğin ve sanatın, müzik, sanat, edebiyat benim hayatımın vazgeçilmezi.
Peki, buyurun.
Yani onlardan koptuğum zaman kendimi işe yaramaz bir insan hissediyorum.
Ya değil mi? Harikasın ama bunlar sana o kadar çok iyi dokunuşlar yapmış ki gerçekten hiç kimse kızmasın da. Şimdi böyle gerçekten stüdyoya katılıp çatır çatır konuşmak bunlar kolay şeyler değildir. Gerçekten insana edebi yetenek gerektirir. Yani kitap okumak çok önemli. Rahat konuşabilmek için, kendini ifade edebilmek için tiyatro çok çok önemli.
Bu ara, evet. Bizim Zehir gibi kitap okuyanlar grubumuz var. Birbirinden kıymetli ve birbirinden donanımlı arkadaşların oluşturduğu. Sevgili koordinatörümüz Süheyla Poyraz'a da buradan selamlar olsun.
Daha benden de selamlar olsun.
Kendisinin de bir kitabı var.
Tebrik ederim.
Geçmişin Ayak İzlerinde Yürüyenler diye alıp okumanızı tavsiye ederim.
Harika.
Dediğim gibi
Anlatsana Muratcan o grubu biraz bize ya. Zehir gibi kitap okuyan çok güzel bir isim bir kere. Nerede neler yapıyorsunuz? Nasıl bir platform bu?
o şey çok kısa anlatayım.
Herkes katılabiliyor mu mesela? Şimdi görecekler numaranı. Belki arayıp isteyen olabilir.
Herkes katılabiliyor tabii ki. Şöyle mesela ayda bir kitap belirliyorlar.
O bir ay boyunca o kitabı okuyorlar. Mesela bu ay Avrupa yakasında ya da önümüzdeki ay Anadolu yakasında herkesin zorlanmayacağı ortak bir mekan belirleniyor. O mekanda o kitabın kritiğini yapıyorlar. Mesela çay kahve eşliğinde
Ay, harika.
kimisi işte gelirken bağlamasını getiriyor. Kimisi yazdığı şiirleri getiriyor. O esnada sıkılmamak adına işte çay kahve içiyoruz. Kimisi şiir okuyor, kimisi türkü okuyor. Geçen ay değil de bundan önceki ayda okuduğumuz Hasan Ali Toptaş'ın bir kitabı var. Kuşlar Yasına Gider diye bir kitabı var. Onun kritiğini şeyde yapmıştık. Üsküdar'da Marifetli Kafe diye bir kafede yapmıştık. Ondan sonra o kitabı okurken kitabın ön sayfasında Şu Dağlar Kömürdendir türküsünün bir dörtlüğünü almışlar. Mesela o kitabın kritiği yapıldı, bitti. Benden biliyorlar benim müzikle uğraştığımı. Dediler ki rica etsek bu türkünün bize hikayesini anlatır mısın? Ya da işte bu türküyü okuyabilir misin? Dedim ki bu türkü dedim zaten dedim benim en sevdiğim türkülerden zaten dedim bu türküyü de hani TRT'ye kazandıran müziğini yapan dedim benim hocam Tekin Büyükkaya deyince aa dediler sen dediler bu türküyü bize okur musun? Mesela okudum. Bir tek işte geçen ay katılamadım yoğunluğumdan dolayı. Bakalım işte 30 Nisan'da tekrar bir toplantımız var. Ulvi Alacakaptan'ın Hayatla Oynamam diye bir kitabı var. Onu değerlendireceğiz. Kendisi de tiyatrocudur. Buradan selamlar olsun kendisine.
Harika. <clears throat> Valla bütün bu işlerle ilgilenenleri, kim kitap okumaya vesile oluyorsa kime, başımızın üstünde.
O şekilde devam ediyoruz çalışmalarımıza. Siz bile katılabilirsiniz Sertan Bey. Yaş sınırı yok.
Valla çok <laughs> yaşlı değilim Muratcan, lütfen bak olmadı ama ayıp ediyorsun.
Yok, hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Şey olarak diyorum.
Şaka yapıyorum.
Hani biraz önce sordunuz yani.
Şaka yapıyorum. Gerçek. Evet.
Dediniz ya herkes katılabiliyor mu?
Ha.
Ben o manada sordum.
<laughs> Peki peki şaka yapıyorum, hiç önemli değil. Peki Muratcan, biz de senden şöyle senin yörelerinden, senin tonlarından şöyle kısaca bize bir kuple şu türkülerinden söyler misin?
Evet. Söyleyelim.
Var değil mi orada çıktın?
Var var.
Müzik yok bizde. Senden solo alacağız bunu.
Solo alacaksınız. Tamam peki. O zaman Feyzullah Çınar'dan bir türkü seslendirmeye çalışalım. Siyah saçlarından hatem yüzlerin böyle deyiş ve semah formatında bir türkü okumaya çalışalım. Bir kıtasını okumaya çalışayım.
Çok seviniriz.
Hatalarım affola şimdiden.
Estağfurullah.
Siyah saçlarından hatem yüzlerin, garip bülbül gibi zar eyler beni. Hilal ebrulerin Ahu gözlerin sevdan ile canım yaralar beni. Hudey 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni. Kaşların Bismillah, vecinin Beytullah. Seni öz nurundan yaratmış Allah. Sevmişem dost seni, terk etmem billah. Aşkın hançeriyle canan vuralar beni. Hudey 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 vuralar beni. Diley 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 yaralar beni. Teşekkür ederim.
Vallahi biz teşekkür ederiz. Tebrik ederim. Sesine yüreğine sağlık. Ben türkülerin hikayelerini çok seviyorum. Var mı bu türkünün hikayesi biliyor musun ya da?
<clears throat> Valla şöyle aslında beni de etkileyen şey oldu. Kırklar Dağı'nın Düzü türküsü Suzan Suzi. Aslında Adil'in Diyarbakır yöresinde yetişen asker bir Adil'in Suzan'a olan aşkını anlatan bir türkü. Bu süre zarfı içerisinde Adil Suzan'a aşık oluyor. O zaman o süre zarfı içerisinde biliyorsunuz hani Diyarbakır biraz daha doğu bir şey olduğu için doğu yörelerinde 40 gün 40 gece düğün meşhurdur. Bu süre zarfı içerisinde Adil askere gittiği dönemde Suzan'ın babası kendisine kızını alıp karşısına konuşuyor. Diyor ki işte Adil Bey askerde, bu süre zarfı içerisinde diyor sen diyor asker yolu mu gözleyeceksin? Sonrasında Adil'in arkadaşı vesilesiyle Adil'e haber gidiyor. Diyorlar ki işte köy yerlerinde Suzan'ı başkasına verdiler. Bunun için ne yapabilirsin? Hani bir an önce şey yapabilir misin? Sonrasında Adil askerden dönünce bir şekilde Suzan'a kavuşuyor. Ama bu sefer de çocukları dünyaya gelmiyor ve o esnada da işte çok okunmuş yerlere götürüyorlar. İşte böyle türbelere mürbelere götürüyorlar. O esnada da işte hani çocuğum olsun, işte sağlıklı bir şekilde dünyaya gelsin, işte büyüyüp yetiştireyim, işte okusun, hayata hazırlayayım şeklinde. Çocuğu olana kadar oturup bir akarsuyun başında dua ediyor ve aynı zamanda köylülerin yerlilerine ve o dönemde yaşayan, Diyarbakır bölgesinde yaşayan, o dönemde yaşayan birçok insana işte yemek memek veriliyor. En sonunda bir çocuğa kavuşuyorlar. Ondan sonra da oturup bu türküyü yazıyorlar. İşte Kırklar Dağı'nın düzü, ziyaret çarptı bizi, ziyaret çarptı bizi diye bu türkü meydana çıkıyor. Bunu ilk dinlediğimde bu beni çok etkilemişti.
Evet. Gerçekten yöremizdeki, yani Anadolu'nun böyle her köşesinde bir acı beslenmiş, onunla ilgili bir türkü çığırılmış ve günümüze gelmiş.
Zaten
Sizin vasıtanızla da daha ilerlere gidiyor.
evet, zaten hani şöyle bir şey var. Yani türküler aslında yaşamın kendileridir. Yine biraz önce okuduğum türkünün babında mesela Feyzullah Çınar hocanın, bu arada benim manevi dayım olur, rahmetle anıyorum kendisini. Bir okuduğu bir türkü var. Geldim şu alemi ıslah edeyim. Özümü meydanda gördüm sonradan. Zaman mahlukuna meylimi verdim. Sermayemden zarar gördüm sormadan. Yani biz aslında o türkülerle yola çıktık. Türkülerin içerisinde aslında yorulduk.
Dersler var. Öğütler var.
Yani türkülerin içerisinde ağıt da var, halay da var, sevgi de var, hüzün de var. Yani türküler yaşamın renkleri kendisi.
Gerçeği kendisi. Yani bence de çok önemli. Sizin vasıtanızla da gelecek nesillere taşınıyor.
Evet. Gelecek nesillere taşınması dileğiyle
Kesinlikle. Peki Muratcan, valla çok keyifli geçti gene sohbetimiz seninle.
diyelim. Evet.
Son olarak eklemek istediğin, söylemek istediğin, buradan mesaj vermek istediğin bir konu var mı?
Sertan Bey, öncelikle konuk aldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bana eğer ki dünyaya seslenme şansı verilseydi tek seslenişim şu olurdu. Engellilere engel olmayın. Engellilere engel olmayın. Eğer engel olmazsanız bizler daha çok şey başarırız.
Değil mi? Engel koymazlarsa engelsiz olursunuz siz de, gayet açık.
Evet. Bu arada çok küçük teşekkürlerim olacak.
Buyurun.
Çok kısa kısa. Kartal Bölgesi İyilik Yap İyi Ol Derneği Başkanımız sevgili İsmail Akkın'a, değerli emekli edebiyat öğretmenim, aynı zamanda temel tiyatro yönetmenim sevgili Dilek Uyar'a, aynı zamanda TRT Yurttan Sesler Korosu Koro Şefim Tekin Büyükkaya hocama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıyetten bir de pazar günleri dahil olduğum Bakırköy Talater Korosu Başkanı sevgili Mustafa Akdoğan ve değerli başkan yardımcım Mehtap Bektaş'a ve Talater Korosu ailesine de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum beni aralarına aldıkları için.
Bu şekilde umarım bir sonraki yayında daha farklı projelerle görüşürüz.
İnşallah. Bekliyoruz. Sen de bu aktiflik varken biz seninle daha çok yayınlar yaparız Muratcan. Çok teşekkür ederim.
Seve seve.
Geldin, çalışmalarında sana başarılar diliyorum.
Seve.
Devam edersen çalışmalarına istediğin yerlere de mutlaka geleceksin.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Bana değer verip beni konuk aldığınız için, fikirlerimi önemsediğiniz için, insan olarak beni önemsediğiniz için.
Ne demek? Ne demek? Olur mu öyle şey?
Burada olmak, bu stüdyoda olmak, gerçi ben burayı da artık kendi ailem gibi görüyorum. Çünkü ikinci gelişim. Çok mutluyum, çok huzurluyum burada olmaktan. Sizinle aynı ortamda bulunup aynı havayı solumaktan. Sizi de kendime örnek alıyorum bazı yerlerde.
Teşekkürler.
Umarım dostluğumuz daim olur. Daha birçok çekimler yaparız. Birçok güzel projelere birlikte imza atarız nasip olursa.
Eminim ben. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Evet sevgili vizyon izleyicileri, işte gerçekten dediğimiz gibi her zaman bir vizyonunuz olacak. O zaman engel tanımıyorsunuz. Engelli arkadaşlarımız için de onların engelli olmasına sebep biziz. Yani engel koyuyoruz. İşte otobüslerde, merdivenlerde neden kendimize göre tasarlıyoruz ki her şeyi? Burada sadece biz yaşamıyoruz. Sadece sağ elini sol elini kullananlar, ayakları çalışanlar yaşamıyor dünyada. Hayvanlar da var, çiçekler de var, insanlar da var, kuşlar da var. Bunları da düşünmemiz lazım. Biz sadece kendi çapımızdan, kendi olduğumuz yerden bakıyoruz ama başka yerlerden baksak zaten dünyada sorun kalmayacak. Murat Can Ergün konuğumuzdu. Görüşmek üzere.